Merhaba canım Yay burcu, hoş geldin kanalımıza. Sefalar getirdin, inşallah iyisindir. Aralık ayı bakımımız başlasın. Yay burcunda kalmıştık. Hadi bir bakalım, açalım bir şöyle. Ta uzakta olan bir şeye öyle bir köprü kurmuşsun ki biriyle aranı düzeltecek bir umut başladığın bir şeyin sonunu, devamını inşallah getirecek olabilirsin. Karşıda da zaten hani alabileceğin bir enerji var. Yani sen burada bekliyorsun, karşı taraf burada bekliyor. Yani illa tabii bir insan olarak da algılayabilirsin ama herhangi bir durum için araya böyle köprüler kurmak var. Bu köprüler senin geleceğinde olabilir. Şöyle iyice süzdüreyim canım. Evet, halen içinden gelen daha da süzülebilir. Evet, bak dışına kadar kısmetin gözüküyor. Evet, içine bakıyoruz. İçinde kocaman bir kemik var. Kemik aslında senin payına düşecek olan bir şeyi söylüyor. Ama üstünde etin fazla olmaması, tek kemik olması burada ne demek istiyor? Senin payını biri almış. Yani biraz eti senin kemiği benim dediğim bir şey de olabilir. Hani belki biri çocuğunu eğitime mi yazdırdın, işte işe mi verdin, böyle düşündüğün bir şey de olabilir. Başlangıçta bir şey talep etmeyeceksin, sonra edecek olabilirsin. Yani ilk başta evet ben bir şey beklemiyordum, böyle düşündüm, eti senin kemiği de senin olsun, benim olsun dedim ama olmadı. Kabaca tabirle, yanlış anlaşılmasın canım benim. Ama sonradan vazgeçtim. Ben de buradan bir hakkımı alayım istedim. Ya da bu konuda bir destekleneyim istedim. Evet, karşılığını alabilirsin. Sonradan bir konuda hakkın verilecek olabilir. Yani işte kardeşler arası bir anlaşmazlık mı var? Bir konuda bir sıkıntıya mı düştün? Hakkının yenildiğini düşünüp adalet mi arıyorsun? Bunlarla ilgili adalet sürecinin gelişmesi söz konusu olabilir. Rahatsızlık duyduğun bir şey var. Yani işte şu insanla bir araya gelmek istemiyorum ama mecburen yüzünü görüp katlanıyorum. Ya da şurada şunları şunları yaşamak istemiyorum ama bir şekilde hayatımda bunların varoluşu Var. Ama işte mecburi bir misafirperverlik de olabilir. Misafirperverlik. Ama yine de buradan öğreneceğim bir şey karşısında iyi ki de gelmişim, iyi ki de bunlara katlanmışım, iyi ki de böyle bir şeyin içine girmişsin diyecek olabilirsin. Bıyıklı bir baba figürü var. Bu baba demek, otorite demek, hane halkından biri demek, güçlü bir insan demek. Böyle bir insandan yardım görebilir, olayını hızlandırabilirsin. Bir çatı altında konuşan iki insan var. İkisi de başlarını birbirine dayayıp çatı oluşturabilmişler. Bir konuda birleşim sağlayacak olabilirler. O birleşimi yapacak olabilirler. Yani belki anlaşacak olabilirler. Ağacın bak ne güzel. Ağacın meyve de vermiş. Dibinde de köpek yatıyor bak canım. Bak yatan köpeğe göre hatta iki tane köpek gibi gözüküyor buradan ama biri ağaç, biri de köpek. Yine hani yavru köpek de olabilir. İşte sahiplenmek var burada. Sadık duygular var, sadakat var. Bunlara verdiğiniz önem çoğalıyor. Yani hani hangi konuda böyle bir sadakat arıyorsan, yani şu konuda ben bir sadakat arayışı içerisindeydim diyorsan, yani para bana sadık olsun, cebimden çıkanların fazlasını kazanayım ya da işte şurada şunu kaybettim, bu bana geri dönsün. Bu enerjilerin sahibi yine sen olarak görünüyorsun. Kalp bir şeye çok karışmış. Arap saçına dönen bir işiniz olabilir yani. Nereden tutsam oradan elimde kalıyor. Kalmayacak. Yavaş yavaş çözülen şeyler seni umutlandıracak. Yani bak şu sorunum çözüldü. Bak şu konuda iyi hale dönüştüm. Ya da şimdi daha iyi düşünüyorum. Ya da eskisi kadar acı vermeyen şeyler, eskisi kadar çok üzerinde baskın şekilde durmadığın şeyler söz konusu olabilir. Alt tabağımıza bakalım. Şurada bir yığılan görüntü vardı. Aslında o bak hop diyor geri içine gidiyor. Ya bir öyle bir böyle haliniz, gelgitli durumlarınız da olabilir bak. Dışındayken içine düşüyor. Aynı şekilde içindeyken dışına, dışındayken içine geri giriyor. Bir kalbe basan iki insan bir görüşme yapıyor. Bu konuşma neticesinde netleşmeye ulaşabiliyorlar. Ve bir kavak ağaç, boydan boya bir kavak ağacı upuzun bak. Zaten en tepesinde de sen varsın. Yerini sağlamlaştırmış ve en tepe noktasına oturmuşsun. Bak bir taş atmış gibisin. Altına bir minder gibi bir şey koyup buraya çıkmışsın, aşağı bakıyorsun.
Ve o ağacın dallarına tırmanarak çıkmak isteyen insanlar var. Sen zaten bazı konularda zirve yapmışsın. Çok sıkıntıya düşmene, çok ben bu işten çıkamam ya da bir zamanlar işte iyi gidiyordu şimdi kötü gidiyor dediğin şeyi tekrardan burada bir yakalama enerjisi var. Bak yukarıdan bakıyorsun. Aslında bu hani yukarıdan bakma enerjisi şey olarak çıkmadı burada. Yani kibirden, gururdan, ki bazılarını küçük görmekten. Hayır, hiç öyle değil. Yay burcunun yapısında o yoktur yani. Onun için yani burada kibirden, gururdan değil, dişinden, tırnağından kazıya kazıya gelmiş olarak görünüyorsun. Burada bu enerjiye sahipsiniz. Yani kavak ağacı aynı zamanda canım benim nedir kavak ağacı? Uzun ömürlülüktür. Sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemektir. Bir de uzayıp giden bir meselenin sonucunu keskin şekilde almak demektir. Evet, burada bunları söyleyebiliriz. Onlar da tutuna tutuna geliyor. İş kariyer anlamında yeni gelişimleri var. Harfleriniz bak şuralar sıralanmış. Şuradaki harfler canım benim. İşte gördüğünüz üzere. Y, F, E, R, T, N harfleri seni yükseltecek durumların ve kişilerin içerisinde görünüyor. Evet, burada bu sağlam enerjilere sahipsiniz. Evet, yorumumuzu yaptık. Aralık ayı güzel geçsin. Her şey tadında güzel olsun. Kendinize iyi bakın. İnşallah yine görüşürüz. Hoşça kalın diyelim. Abonelikleri, beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmezseniz sevinirim.